İzmit ilçesinde Cumhuriyet tarihinin sembollerinden biri olarak bulunan Halk Evi binası ile ilgili çalışmaları Vali Seddar Yavuz yerinde inceledi. Bina uzun zamandır yıpranmış haliyle vatandaşların dikkatini çekiyordu. Bir önceki Vali Hüseyin Aksoy, Halk Evi'nin yenilenmesi için başlattığı proje çalışmasından sonuç alamamıştı. Aksoy'un ardından göreve atanan Vali Seddar Yavuz ise binanın onarılması adına çalışma başlatmıştı. Mevcut binanın yıkılmaması ve güçlendirilip onarılması kararı alındı. Depreme dayanıklılığı ve sondaj çalışmalarının da tamamlandığı bina ile ilgili ihale süreci de tamamlandı. Yüklenici firmaya 7 Nisan'da yer teslimi yapıldı. Vali Yavuz, projenin tamamlanmasının ardından binada neler olacağını anlattı.
150 kişilik çok amaçlı salondan oluşan yapıda gençlerin ihtiyaç duyduğu tüm güncel altyapıyla birlikte ağırlamayı düşündüğümüz misafirlerin kitap okuma alışkanlıklarını geliştirebileceği ve aynı zamanda müzik aletlerine karşı merak ve becerilerini geliştirebilecekleri mini bir sahne ile güncel makaleleri takip edebilecekleri klasik kütüphane formatından arındırılmış çağdaş bir adet kitap kafenin bulunduğu, ayrıca son teknoloji malzemelerle donatılacak ses kayıt odası yer almaktadır. Kişisel gelişim ve sanatsal yeteneklerini sergileyebilecekleri veya eğitim alabilecekleri el sanatları atölyeleriyle her türlü ihtiyaçlar ve taleplere uygun birbirinden farklı etüt odaları, güncel konuların konuşulabileceği, hitabet ve özgüvenlerini artırıcı liderlik sınıflarının yanı sıra 250 kişilik gençlerin her türlü sanatsal faaliyetlerini sunma imkanı sağlayacak bir adet çok amaçlı salon yer almaktadır. Yapı içi ve dışında tüm noktalarda kesintisiz internet bağlantısının bulunduğu ve bahçesinde etkinlik düzenleyebilecekleri gerekli altyapısının sunulduğu bir kompleks olarak tamamlanması planlanmaktadır. Bütün bu çalışmalarda benim liderliğimde emek veren gerek teknik personellerimize, gerek bu konuda istişare ettiğimiz Büyükşehir Belediye'mize ve personeline, YÜKOB'un çok değerli çalışanlarına, Gebze Teknik Üniversitesi'ne ve bize başından beri destek olan tüm Kocaeli kamuoyuna, siz basın mensuplarına teşekkür ediyorum. Umarım planladığımız süre içerisinde burayı bitirir ve 2024 Mayıs ayı içerisinde de teslimatını yapmış oluruz.
Bina çok maksatlı salonlar, kitap kafeler, sanat faaliyetleriyle gençlerin ilgisini toplayacak bir komplekse dönüşecek.